Evet, şu an çıkıyoruz. bin yedi yüz rakımda öldük, ayaklarımız kırıldı. Gül, sana göstermek için çıkıyorum bak buraları. Ayaklarımız kırıldı, iyi ki de gelmeyiz. <laughs> Ve zirveye ulaşmak üzereyiz.
yedi yüz kırk bir metre kaldı.
Evet, gördüğünüz üzere manzara. Kemal, manzarayı çek, manzarayı. Evet, hadi. Gözetleme kulesi. Yazıları da çek Kemal.
Düşme.
Yoruldum. Bütün Kıbrıs ayaklarımız altında şu anda. Zirveye tek adım. Kemal! Şurayı da çek Kemal. Ablan orada bak.
Zirve burası demek.
Evet, zirve burası arkadaşlar. Zirve burası.
<laughs> Orası da bak.
Ha, orası da. Tamam, neyse buradan ne yapalım. Zirveye son bir adım. Evet. Pampamın yanına geldim. Zirveye ulaştım sonunda ama ayaklarım koptu. Evet Kemal, şimdi etrafı çek. Mehmet! Kemal.